Merhaba canım takipçilerim, Saniye Annenizin sıcacık evine, kanalına hoş geldiniz. Bugün öyle hassas, öyle mahrem ama bir o kadar da önemli bir konuya değineceğiz ki, çoğu zaman konuşmaktan çekiniriz. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar. Biliyorum, adı bile bazen insanı sıkıştırır, utandırır. Ama unutmayın, Saniye Annenizin kapısı her zaman açık, her derde deva olmasa da, içten bir sohbetle yüreğinizi ferahlatır, doğru yolu göstermeye çalışırız. Sağlığımız her şeyden kıymetli, değil mi canlarım? Yuvanızın huzuru, bedeninizin sağlığı için bazı şeyleri açıkça konuşmak, bilgi sahibi olmak şart. Gelin, bu meseleyi utangaçlığı bir kenara bırakıp, anlayışla ve şifalı bilgilerle harmanlayarak konuşalım. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar, adından da anlaşılacağı gibi, genellikle cinsel temas yoluyla yayılan mikropların neden olduğu rahatsızlıklardır. 30'dan fazla farklı bakteri, virüs ve parazit bu yolla bulaşabilir. Bel soğukluğu, klamidya, frengi gibi bazıları tedavi edilebilirken, maalesef uçuk, hepatit B ve AIDS gibi bazıları tam olarak tedavi edilemiyor, sadece kontrol altına alınabiliyor. Dünya Sağlık Örgütü bile her gün 1 milyon yeni vaka ortaya çıktığını söylüyor. Bu hastalıklar sadece cinsel temasla değil, kan yoluyla, hatta hamilelik ve doğum sırasında anneden çocuğa bile geçebiliyor. Bu yüzden bilinçli olmak, kendimizi ve sevdiklerimizi korumak çok önemli. Peki, bu hastalıkların belirtileri nelerdir derseniz canlarım, kadınlarda vajinal kaşıntı, anormal akıntı, cinsel ilişki sırasında ağrı, genital bölgede döküntü veya yaralar görülebilir. Erkeklerde ise idrar yaparken ağrı, peniste akıntı, genital bölgede siğiller veya yaralar gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Ama aman dikkat! En tehlikelisi de bu hastalıkların çoğunun hiç belirti vermemesi. Belirti vermeyince insan hasta olduğunu anlamaz, doktora gitmez, bu da hastalığın yayılmasına ve tedavi edilemediği takdirde kısırlık, rahim ağzı kanseri gibi daha ciddi sorunlara yol açabilir. Bu yüzden düzenli sağlık kontrolleri çok önemli. Şimdi gelelim Saniye Annenizin geleneksel bilgileri ve evdeki şifalı destekleriyle kendimizi ve sevdiklerimizi bu tür hastalıklardan nasıl koruyacağımıza. Unutmayın, bunlar tıbbi tedavinin yerini tutmaz ama genel sağlığınızı destekleyerek, bağışıklık sisteminizi güçlendirerek ve hijyeninize dikkat ederek birçok hastalığa karşı vücudunuzu daha dirençli hale getirebilirsiniz. Birincisi, temizlik ve hijyen her şeyin başıdır canlarım. Tıpkı evimizi pırıl pırıl yaptığımız gibi bedenimizin temizliğine de çok dikkat etmeliyiz. Özellikle genital bölge temizliğine özen göstermek, enfeksiyon riskini azaltır.
Bol su ve sabunla düzenli olarak temizlenmek çok önemlidir. Ortak kullanılan havlu, sabun gibi kişisel eşyaları asla paylaşmayın. Temiz giysiler giymek, özellikle iç çamaşırlarımızı pamuklu tercih etmek ve her gün değiştirmek de çok önemlidir. İkincisi, güçlü bir bağışıklık sistemi, her türlü hastalığa karşı kalkanımızdır. Vücudumuzun direnci ne kadar yüksek olursa, hastalıklara karşı o kadar güçlü oluruz. Bunun için sağlıklı ve dengeli beslenmek şart. Mevsiminde taze sebzeler, meyveler tüketin. Bol bol C vitamini alın, sarımsak, zencefil, zerdeçal gibi doğal bağışıklık güçlendiricileri sofranızdan eksik etmeyin. Benim anneannem, kışın hasta olmamak için pekmezle karıştırıp yedirirdi bize. Yeterli uyku alın, stresten uzak durmaya çalışın, temiz havada yürüyüş yapın. Ruhunuzu ve bedeninizi besleyin. Üçüncüsü, açık ve dürüst iletişim çok önemli canlarım. Evliliğinizde veya ilişkinizde eşinizle her konuda açıkça konuşmak her zaman en sağlıklısıdır. Güven ve şeffaflık yuvanın temelidir. Bu tür hassas konuları konuşmaktan çekinmeyin, birlikte doğru adımlar atın. Dördüncüsü, riskli davranışlardan uzak durun. Bilinçsizce girilen ilişkiler, kontrolsüz cinsel hayat, maalesef bu hastalıkların en büyük sebebidir. Güvenli cinsel ilişki için gerekli önlemleri almak, tek eşlilik gibi sağlıklı seçimler yapmak, hem sizin hem de sevdiklerinizin sağlığı için en doğru yoldur. Tıpkı bahçenizi zararlı otlardan korumak gibi, bedeninizi de zararlı etkenlerden korumalısınız. Beşincisi, aşılarınızı yaptırın ve düzenli kontrollere gidin. Hepatit B ve HPV gibi bazı hastalıklara karşı aşılar mevcuttur. Doktorunuza danışarak bu aşıları yaptırabilirsiniz. En önemlisi, herhangi bir şüpheniz varsa, vücudunuzda anormal bir belirti fark ederseniz, hiç vakit kaybetmeden bir uzmana, kadınlar kadın hastalıkları doktoruna, erkekler üroloji doktoruna başvursun. Unutmayın, bu hastalıkların çoğu tedavi edilebilir ama erken teşhis çok önemlidir. Geçer diye beklemek, durumu daha da kötüleştirebilir. Canım takipçilerim, cinsel sağlık, genel sağlığımızın ayrılmaz bir parçasıdır. Utanmadan, çekinmeden bilgi sahibi olmak, korunma yollarını öğrenmek ve gerektiğinde profesyonel yardım almak hepimizin sorumluluğudur. Sağlıklı bir yaşam, sağlıklı bir yuva için bu adımları atmaktan çekinmeyin. Bu videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın, sevdiklerinizle paylaşın. Özellikle bu konuda desteğe ihtiyacı olan, konuşmaktan çekinen dostlarınıza bir umut ışığı olalım. Yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Sizin bu konuda eklemek istedikleriniz, tecrübeleriniz varsa lütfen bizimle paylaşın. Ve tabii ki Saniye Annenizin kanalına abone olmayı da ihmal etmeyin ki bu güzel bilgileri hep birlikte paylaşmaya devam edelim. Kendinize çok iyi bakın, şifayla kalın.